Lan oğlum sen nasıl bir korkusuz bir şeymişsin ya.
Acayip korkusuz bir çocuğum ben ya.
Gel şuradan yumruklayak mı?
Acayip ben korkusuzum da. Aa, solda araba var. İn in in. Vurik gidik gelik gidik vurik ya.
Nereye gideyim ben ki?
Aha arabayı bulduk. Hadi gidik. Hadi gidik hadi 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 hadi. Atlayın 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 atlayın. Aha arkamızdan sıkıyorlar, kaçın.
Ya ya daha sıkalım biraz salalım.
Ulan ne kaçtık.
Şunu yumrukla.
Aa ez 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 ez. Ez adamı la. La vurun vurun la.
Al silahını.
Hemen alayım.
Şuradan biraz silah alayım.
I need a weapon.
Ulan bir silah bırakmadınız ya.
I need a weapon.
Nasıl yamyammışım doktor?
Silah bırakmıyor ki çocuklar bize.
Lan hiç lan bir şey yok lan.
Çocuklar silah bırakmıyor ki.
Oğlum çocuklar dediğin kim ya senin, ben bilmiyorum ki ne.
Hakikat ben anlamadım ya.
Ya işte Mustafa ile ya bize göre genççe bu arkadaşlar, Mustafa ile başkan.
Mustafa'dan bahsediyor.
Adamların ruhu on sekiz yaşında.
E, başkana mı diyeyim?
Başkan on sekiz yaşında bir delikanlı
Bana
Başkana mı diyor?
ya.
bana
Çakarlı delikanlı adam.
Allah razı olsun kardeşim.
Canım benim.
Silah yok lan.
Geceleri saymazsan on sekiz yaşındasın, öyle değil mi başkan?
Let's go.
Evet.
Şimdi Mehmet abi kanala bir tane hanımefendi geldiği zaman başkana sorayım kaç yaşındasın diyeyim, on sekiz diye.
on sekiz artı on beş.
yirmi yaşında kız geldi ya.
Ha.
Başkan kaç yaşındasın diyeyim, on sekiz diye.
He.
<laughs>
Hadi gidelim. Hadi gidelim başkan hadi.
Ondan sonra otuz yaşında karı kız gelirse kaç yaşındasın diyeyim, şey diye otuz beş diye. <laughs> Ulan başkan. <laughs>
Yani yaşına göre mi gideyim?
He ya, yaşına göre gidiyor.
Yalan mı? En iyisi o değil mi?
En iyisi o, doğru söylüyorsun. <laughs> Hadi gidelim. Hadi bakayım hadi. Abi nereye gitmiş bu iki numara ya? Ulan başkan yine ayrılmışsın.
Bas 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 hangarın içine bas.
Allah'a.
Dur burada.
Abi oyduracak kendisini ya adamlara.
İçeride adam var.
Ne oluyor lan? Adamın bir donunu bırakmışsınız. Onu da keşke bırakmasaydınız. Adamın bir tek donunu bırakmış.
Donunu mu bırakmışım?
He.
Mustafa ara
Ulan. Aha adam orada, adam orada.
işaret at, işaret.
Adam orada, iki numara senin oraya doğru geldi. Aa indirdim indirdim.
La bana çarpma la. Al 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 şunları al şunları al şunları. Hele bir şuradan bir cam basayım da gidelim. La benim canımı öldürüyor.
Gel,
La bir dur Mustafa, bir dur la. La bu çocuk niye böyle ya?
ya geliş gidiş yoksa. Ya bu çocuk hiç.
Çocuk hiç laf dinlemiyor ya. La oğlum bir sakin ol Mustafa ya.
Mustafa
Mustafa mısır kafa. Abi çocuk yemin ediyorum dellenmiş gibi ya. La oğlum dellendin mi sen? Bir sakin dur sen la.
danaya girer gibi giriyor adamlara.
Allah Allah. Abi değişik çocuk ya. Değişik misin oğlum sen ya? Değişik.
Ya doktor senin zamanında bu sukul böyle miydi ya?
Ya benim zamanımda bu bebeler böyle değildi ya.
Vallahi ya.
Bebeler.
Sukul sukul bu kadar boş mudu?
Ya işte pandemi girdi ya araya.
Sen
Pandemi girince sukullar boş kaldı.
yok. Sen bıraktıktan sonra buraya böyle ettiler hep.
Fişek bulduysan alana gir, hemen şurada at. A V M'yi alırım ha. Höt. Komutanım varken ne demek A V M almak?
Doktor. Doktor. Doktor gel bunları al. Şu içeri bir sürü şey attım. Lazım olan varsa gelsin.
Allah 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 Allah. Abi bu adamda S K S bilmem ne bayağı bir şey varmış. Abi bak ayak sesleri bir şeyler alıyorum ha. Bir şeyler alayım ha, dikkat edin.
Kimden bir şey alayım?
Ulan oğlum öyle bir yerde atmışsınız ki.
Aşarak fişeğe mi attın doktor?
İşaret fişeği attık. Tamam, A V M'yi sen al da üç x çantayla şeyi de ben alırım, hadi çek.
Üç x çanta ne lan?
Oha, Gro Groza'yı da ben aldım.
Doktor, o- öyle bir şey duydun mu başkan sen?
Üç x çanta ya.
Oğlum üç x çantayı at lan.
Yeni çıktı.
I got supplies.
<laughs>
üç x çantayı aldı lan.
Üçüncü seviyede dedi. Üç, üç x.
Aa, birileri geliyor, birileri geliyor. Şş. Abi buraya sıkıyorlar bak.
Nerede nerede?
Gelsenize buraya.
Nerede lan?
Bilmiyorum, buraya sıkıyorlar bize.
Lan ben de birileri geliyor. Araba mı geliyor? Geliyor mi?
Ya adam geliyor işte buraya. Drop'a birileri sıkıyor.
Ya doktor şunu şey etme ya.
Çık çatıya, çık çatıya, çık çatıya. Mustafa o A V M'yi kullanamazsam var ya, o A V M'yi kırarım. Kırarım. Sonra biliyorsun ne yapacağımı. Dürbünüm yok. Oğlum iki x var la bende, ne yapayım, iki x mi vereyim? Aha burada da iki x var içeride, gel. Alıyorsan al. Abi kim sıkıyor ya?
Lan nereden ne sıkıyorlar? Sen de ikide bir sıkıyorlar değil.
Ya cıvır cıvır diyor, duymuyor musun? Cıv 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 diyor.
Lan ben ne? Başkan şunu korkutma başkan.
Ha başkan sen nerede geziyorsun biraderim ya?
Çok korkuyor ya.
Yine kestaneyi cızdırtacaksın orada bir yerlerde ya. Abi yine gitmiş.
<laughs> Efsane.
Abi yine gitmiş. Ta nerelere ya. Bu başkan akıllanmaz abi. Ben bunu anladım. Bu yine ölecek, ben sana diyeyim.
Yok abi. Tövbe ya. Bu başkan var ya. Seni de öldürür, bizi de öldürür.
Ya artık binalardan atlayınca cam bit gitmiyor mu abi bu oyunda?
Ben bileyim mi ki ne? Bu başkan ne yapıyor? Başkan
Ha dayı.
ya ne ne diyor bu ya? Öyle söyleniyor duruyor yerli yerine kötü avratlar kime ya.
Ben seni yalnız bırakmıyorum. Ben senin yanından ayrılmıyorum. Kıskanıyor.
Allah Allah. Allah Allah.
<laughs>
Allah Allah.
Ama adam botu güzel vuruyordu ha, ben gördüm.
Ya botlar
Alnının
Vuruyor vallahi.
bizim işimiz.
çatısından vuruyor.
Tabii ki botlar bizim işimiz ya. Bot kaçar mı?
Bot kaçırılır mı ya? <laughs> Allah Allah.
Önemli olan bot değil ki ne kardeş. Önemli olan bot değil. Adamları da ile vur.
Önemli olan işte o botu nasıl vurduğuna göre belli olur nasıl olduğu. Ya.
Gözünün üstünden mi vurayım?
Kaşının altından kenarından vuracaksın. yetmiş beş derece kuzey kuzey batı istikametinde. Dur bakalım, bu klasik maçımızı internete yükleyeceğim.
Nasıl oluyor?
Eğer buna yeterli sayıda yorum gelirse artık kanalda klasik maçlar da gelecek.
Şuna baksana hele, bir tane adam yok. Çukurla atlamıştık.
Ula bir tane adama denk geldiysek adam evladı değilik ya.
Çukurla atlamış.
Ula bu nedir ya? Oha gitti.
Arabayı nereye koydun baş?
Ha, can gitti. Hani gitmiydi? Ula can gitmiyordiysiniz atlayayım, can gidiyor.
Arabayı ne ettiniz? Bıraktınız mı yoksa?
iki x var.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Buranın boku çıktı.
Gel al lan Mustafa gel. Gel bunlar bir tane ne at. Mustafa gel yanıma gel, çabuk gel.
Hadi, hadi yukarı çıkak, hadi yukarı çıkak, hadi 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 hadi.
Koş lan. At bir tane dürbün bana. Ne varsa holo dürbün at. X ne varsa at. At lan. Lan yere atsana birine.
Oğlum adam sana dürbün atacak, sen daha bana lazım diyorsun ya.
Lan.
Bu çocuk da bir değişik bir çocuk ya.
Ya bir tane bir şey at yere diyeyim bir şey.
La değişik misin oğlum, adam atsana lan. E ben de yok desene, bana lazım diyorsun.
Lan atsana ne varsa diyeyim.
Değişik.
Dürbün ne varsa at. İki holo molo bir şey yok mu? Duymuyor musun? Ha gel şimdi yanıma.
Hiçbir şey yok diyor adam.
Ya beni sinir ediyor ya.
Ulan oğlum hiçbir şey yok. A V M'yi niye alıyorsun? Değil mi?
Ya arkadaş beni sinir ediyor ya. Ulan at diyeyim sabah belli atmıyor da.
<laughs> Oğlum Mehmet abi sinir etme bak Mustafa. Yemin ediyorum. O yer seni ha.
Ulan dört x verişim kendine.
<laughs> Adam sana dört x atacak. Allah Allah.
Bir şey yok diye duruyor. Ben sana yanında bir şey var diyeyim.
<laughs> Ya Mustafa'cığım senin zaten bu anlamalarına biz hayran kaldık. Anında anlıyorsun ha. Anında anlayıp tepki verebilen bir çocuksun maşallah.
Aa burada şey var, lu holo var, holo. Holo, holo da değil şu ne, Red Dot isteyin mi Red Dot?
Anne. Canını yerim başkan. Sen ne güzel koşuyorsun öyle.
Başkan güzel koşar.
Ne yapayım ya?
Salına salına koş koşar. Sülün gibi. <laughs> Başkan.
Ha canım.
İnsanlar senin koşuşuna hasta olmuş kızlar. Özellikle kızlar ve karılar kızlar.
Teşekkür, teşekkür ederim.
Bacılarımız başkanın hangi özellikleri sizi vurgunlaştırdı bir yazın bakalım aşağıya. Diyorlar bu başkanla bizi bir çalış çalıştırsana. <laughs> Çalıştırsana.
Lan oğlum sen de ne diyeceğin bellisiz doktor. Çalıştır, patıştır. Ne lan?
<laughs> Abi hasta olmuşlar başkana ya. Karizma desen var.
E, do doktora
Vuruşçuluk desen acayip vuruyor.
tamam da başkana hasta olmayan mı var?
Aa drop ini, drop ini yüz elli yüz elli yüz elli çok yakın.
Sen hasta değil misin?
Arabalar atlayın.
Geldik geldik. on bin metre ora. on bin metre.
on on bin on bin değil on bin bir olsa gidek gelek onu alak. Alanın içinde çünkü.
Gel bunu al gel. Mustafa yanıma gel. Koş lan. Yanıma gel. Lan Mustafa.
Mustafa bak yine bir şey. Oğlum bak bu fırsatı kaçırma, yine bir şey verecek sana bak git.
Bunu takımdan at başka doktor. Bunu takımdan at öbür maç.
Oğlum bak Mehmet abi ders atmak zorundayım Mustafa bak Mehmet abi.
Nasıl dinlemiyor?
Bak sana diyeyim Mehmet abi elit üyemiz bizim ha.
V I P.
V I P.
Al şunu al şunu al şunu al.
Very important person.
Aa, önde önde. Önde lan.
Ulan ne geniş yürekli adamsın Mehmet abi.
Arkana bak.
Yine bir şey verdin değil mi çocuğa?
He varmış. Lan her şey üç olmuş lan. Gel üç seviye yelek var, çanta var.
I got supplies.
Abi adamın her şeyi üç olmuş, bize atan yok ha.
Bekle.
Biz burada geberik.
Lan oğlum hiç doktor abine bakmayın sen lan Mustafa lan.
Ula bir tane de bize atın ya.
Git de şunu al al adam.
Allah'a billahi ya. Allah bir tane de bize atın.
Git de şunu al hacı.
Hala kardeş. Hele nenni nenni nenni.
Şu doktor abin git de al.
Abi kimse bana bir şey atmıyor ya.
Adam orada ölü mü, yaşlı mı? Hiç baktın var mı doktora?
Abi hiç sorma ya, hiç sorma. Ne üç x yeleğimiz var, ne üç x gömleğimiz var.
Oğlum sen de ne? üç x, demin üç x çanta, şimdi üç x yelek diyor arkadaş.
Ya işte bir seviye çanta, iki seviye çanta, üç seviye çanta diye bunlar kendi içinde birkaç gruba ayrılır ya.
Nasıl yetişti sen ne?
Şimdi sana
Onlar da kendi aralarında ayrılıyor.
ya kendi aralarında önce ayrılır sonra birleşir. Şimdi sana bütün P U B G Mobile bilgilerimi sergilemeyeyim yani. Hani la nerede la?
Balkonda, balkonda.
E bende üç x yelek var zaten.
Ön balkonda. E varsa git başkana koy. Cebine koy da başkana ver.
Al başkan gel de şunu al da al da giy la.
I got supplies.
Of.
Abi nereye ateş ediyorsunuz? Söyleyin de biz de vurak ya.
Let's go.
Ya bu ne ya, adam yok ya. Vallahi adam. Ama o alan karşıya verdi. Ananı babanı vay senin. Gelin gidek bir tane araba bulmamız lazım.
Ara, ara, araba buldum ben.
Abi motosikleti al gel.
Gel abi gel başkan gel bana da.
Bak orada motosiklet var aşağıda. Mehmet abi bak bak solda. He.
Ya ne motosikleti, ben başkandan gideceğim ya. Siz motordan gidin.
Dur. Dur dur dur.
Marked a location.
Şu başkan abinizin yanına gidin.
La araba var işte başkanın olduğu yerde ya. Şu arabaya gelin hepiniz gidek ya. La sal bana da ben kullanayım, kullanamayınız ya. Atla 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 Mehmet abi atla. Yürü.
Lan o taraf değil lan doktor, bu taraf lan, tersine gidiyorsun.
La ben kullanmayayım, ben kullanmayayım.
Ha sen ben kullanayım dedin.
Vermiyorlar. Aa abi git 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 ha. Burnun dikine git bak, oraya drop atıldı bak. iki yüz yirmi yönüne drop atıldı. Hem alana gir, soldan dön, sola dön. Dön sola. La sol.
Yok abi.
Doktor, ben buraları iyi biliyorum, iyi biliyorum.
La sola iyi biliyorsun da ha.
Kardeş sen bildiğin gibi devam et.
Orası deniz, deniz. Deniz orası, deniz.
Deniz mi? Gerekirse denizin içinden geçeriz ya. Bizim atalarımız denizin içinden geçmiş ya. <laughs> Allah Allah.
Tabi tabi tabi.
<laughs> Abi atalarımız denizin içinden geçmedi mi?
Enemies ahead.
Geçti.
Abi.
Biz de gerekirse denizin içinden geçecek.
O ataların kaç kişi senin?
Ula ula denize düşün. La denize düşün.
O sizi ölçüyor, sizi ölçüyor. Denize düşer bu. Biliyor işi o. O kaçın kurası biliyor musun siz?
Vallahi işim biliği, işimi bildiriyi birazdan görecek. Aa burada adamlar var lan. Tepede la tepede, şu eve dur da.
Çok gidiler çok. Çok gidiler.
Aha o ne la, adamda A V M var la.
Birine baydım karşıda.
Öldü öldü o öldü, öbürü.
Marked a location.
Ağaç dibi. Öbürü de bayıldı.
Şunu bir tut hele sen.
Burada.
Marked a location.
Ateş et, ateş et, ateş etme abi.
Ya başkan niye açığa çıkıyorsun kardeşim ya sen?
Nasıl oyun oynuyorsunuz ya? Abi işaret atmıyorsunuz. Bakın işaret atmadığınız için oluyor bu.
Kutunun arkasındaki öldü mü?
Bir ağaç arkası var, bir de orada var.
Ağaç arkasındaki bayılttım ben abi.
Oy abi bu nasıl ölmüyor la?
Gitmiyor ki.
Abi adamın üzerine.
O ne lan, nereye gitti lan ta? Gitmiyor diyor.
Aha bomba geldi, bomba geldi, kaç.
Onu yakacağım ben başkan. Yanıyorsun. Fuat abisi yanıyorsun.
Öbürü nerede la?
Ağaçtaki nereye gitti lan? Onda A V M var. Dur lan, alma lan Mustafa. Mermileri de aldı. Mustafa mermileri de aldın. Mustafa.
Abi Groza'yı bırakayım mı ya?
Aha, almamış.
Groza istiyorsunuz mu Groza?
Lan Groza'yı almıyorsan alırız.
I got supplies.
Al bıraktım ya.
Ver almıyorsan. Ama mermi lazım.
I got supplies. I got supplies.
Mermi var ya, gel al gel. Mermileri aldın mı?
I got supplies.
Öbür adam nerede?
I got supplies.
Bunlar üç kişi miydi ya bunlar?
Ney ney? Bende var var. Aa, altmış mıyım? Gene mi almışım? Lan Mustafa yirmi tane vardı. beş tane gene çarpmışım.
Bak burada sekiz x var bak.
Geldim. Mustafa'ya ver. Mustafa'ya onun herhalde yok. Mustafa! Alan geliyor, çabuk olun.
Ulan hayatınızı sisle kurtardım ha. Hadi gidiyor.
Neyden gidiyor? Araba var mı?
Sen o arabayı al. Şu araba buradan çıkmaz mı ya?
Ben gidiyorum, gelirseniz. Aa, araba varmış. Niye Mustafa yavaş yavaş. Bizi niye de araba dolandırayım Mustafa?
Bu bir kişilik, gel gel.
La gel gel. Doktor. La doktor.
Hadi gidiyor, hadi gidik.
Lan bu başkanı hep yemedin doktor ya.
Abi bu başkana anında öttürüyorlar ya.
Vallahi ben.
Bu çocuk niye böyle ötüyor ya bülbül gibi? Şu tepeye çıkın, tepeye çıkın, tepeye, tepeye.
Lan burada katliam olmuş ha.
Aynen aynen tepeye.
Katliam olmuş, katliam.
Tepeye tepeye. Yüksek yere. Klanı alacağım. Klanı alacağım.
Yok başkanı mı?
Müracaatını yap. Evet arkadaşlar, bu videomuzun altına ben takım başvuru formunu koyacağım. Agresif Doktor'un P U B G takımlarını kuracağız ve eğer bu videonun altına yeterli yorum gelirse klasik maçlarda artık kanalımızda oynanacak. Aa, aşağıda drop var bak. Şu drop'un olduğu yerde bak, kırk yönünde adam olabilir abi.
Adam varsa.
Gelin abi benimle.
Adam var. Motormuş. Lan motor o motor kime sıkıyor?
Orada da abi motoru öldürüyorum işte.
Motora mı sıkıyor?
Ya o motor oradaysa oraya bir adam gelmiş.
Lan doktor oğlum ne ayaksın lan?
Abi o adam oraya motoru getirmiş, orada adam var ha.
Enemies ahead!
Aa bak gördün mü? Vur la pencerede la. Bir göster kafayı da senin o beynini bir alayım. Ah gitti, Mehmet abiyi öttürdüler.
Ananı.
Mehmet abiyi öttürdüler. E ben biliyorum ya işte.
Ya o orada değildi orospu çocuğu ya.
Onu öttürdüler, onu öttürdüler. Mehmet abi sende A V M var mı? Senin kutuda A V M var mı? Oğlum nerede bu adam? Allah Allah, bu ne oğlum ya?
Ben ananı.
Ha direkt kafa atıyor adam ya.
Sizi alana koymayacak o doktor.
Görürüz.
on saniye var, aşağı in, aşağı in şuradan.
Abi aşağı inersek açık hedef olur.
Soldan, soldan, oradan değil, soldan in.
Tamam açık hedef oluruz.
Soldan in.
Dur dur. Ben biliyorum ben biliyorum sen dur.
Yok yok, hedef. Bilirsen hele görek nasıl bilin hadi. Mustafa soldan aşağı in, bu bilmiyor.
Şimdi orada geberici o. Bitti o artık. Bak bak daha başka adamlar gelmiş tepeye.
Gir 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 Mustafa, gir aşağıya gir koçum.
Geberici o. <laughs> Yolda gelirken bayıldırlar onu. Mustafa çıkma şimdi onu bayıltıcılar. Bak bak.
Ulan adamların yeri bizden iyi ya.
Yok. Senin yerin onlardan iyi. Tepedeler Mustafa. Av kayanın oradalar. Karşı kayanın. Çıkıyor. Önüne sis at. Görmesinler. Önüne sis at. Yoksa seni buradan çıkarmazlar. Ha oraya bir sis at hele. Ha geliyor bak solunda.
Abi orada da adam var. Bak orada da adam var ha.
Solunda Mustafa. Solunda alandan geliyor. Ha tam az sağ. Ha tam karşında. Aile adam. Tam karşında. Yok şeyi çıkıyor.
Groza var burada.
Doktor bak bayıldı. Üçe kadar. Say gitme onun yanına gitme lan. Bayıldı o şimdi.
La bura çukur çukur çukur.
Ben söyledim.
Mecbur buraya gideceğim. Bura çukur. Onlar orada birbiriyle savaşıyor. Gel sağdan gel.
Ne sağda adama vuruyorlar, o da değil birbirinden savaşıyor. Gösteriyorlar.
Abi burada durma abicim. Başka tarafa git la.
<laughs> Adamı komuyor lan. Adam ölsün ya oğlum.
Ya abi adam bomba atar, sıkışırız ölürüz ya. Allah Allah.
Adam açıkta bak açıkta.
Öğrensin.
Şuna vur vur açıkta lan.
Hani gözükmüyor.
Ağacın arkasında açıkta. Alttan geliyor. Alan geldi.
Vur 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 vur. Abi apaçık ortada oğlum, niye vuramıyorsun ya?
Sen vursana adamı.
Abi bilmiyor ki çocuk oynamasını.
Abi şimdi üçüncü bu sefer birinci olacağız.
Abi ben koşu yapıyorum, orada vuracak çatır çatır ya.
<laughs>
Bilmiyor ki çocuk. kırk iki puan, kırk iki puan. Oğlum orada vuracaksın adamı. Bak ben açıktan koşarak gidiyorum Mustafa. Koçum.
Telefon şarj olsun geleceğim diyor. Gelirsin gelirsin. Ulan ne puan çaktım ama ya. Şuna bak. Şuna bak, puana bak. kırk iki puan ya. Evet arkadaşlar, bu seferlik ikincilik geldi. Bu videomuzun altına yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir başka videomuzda görüşürüz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Klasik maçların devamını istiyorsanız yorum atmayı unutmayın. Evet Mehmet abi görüşürüz ya. Ben Valorant'a geçmek zorundayım.
Ya abi bırak Valorant, herkes bunu istiyor. Oylara baksana.
Oynarız oynarız. Hadi bir maç daha atayım size de ondan sonra çık.
Ama çok ayıp. Baş, başkanı yüzüstü bırakıp gidiyor.
Evet arkadaşlar, klasik maçların devamı için kanala abone olmayı unutmayın.